Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra... Aa, Muharrem İnce değil mi lan o? <laughs> Yemin ederim arabadaki adam Muharrem İnce'ye benziyordu. Aa bak, bu arabada yeni. Poşetleri duruyor daha. Kazasız belasız be kardeşim. Bir şey soracak. Ne oldu kanka? Hazırız. <laughs>
Böyle kadar çıkacağız mı?
Evet, bu sefer çıkalım.
Ne bir şeyler?
Ben tokum ama su alabiliriz.
Aynı yere gidelim mi bir daha?
<laughs> Evet.
Yiyecek bir şeyler alalım mı? İftarı yukarıda yapalım.
Gidelim, yol üstünde aynı marketten alalım.
O markete ben bir daha girmem.
Gideceğiz hadi. <laughs> İçecek alırız bu sefer sadece. İçecekleri de güzeldi, çapın o kadar değil. Hadi gidelim ona. Yarışıyor muyuz? Bu arada fren hangisiydi uzun zamandır bilmiyorum. Ha bu mu? Ha bu mu? <laughs> Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Karagöl'e gidiyoruz. Daha önce bir kere daha gittik. Ama şu anda bu videoyu izleyen hiç kimse bizim oraya gittiğimizi görmedi. Çünkü arkadaşlar arabayla gittik. Yine bu yoldan gittik. Yine üçümüz gittik. Yine hava böyleyken gittik. Hemen o videonun da nerede olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Reklamlar. <laughs> Arkadaşlar biz üçümüz yeni bir kanal açtık. Vlog kanalı. İşte zaten biliyorsunuzdur belki. Biz üçümüz, adresi aşağıya link olarak bırakıyorum arkadaşlar. Şaka bu arada. Gerçek zannedip linklere tıklamayın. Ya tıklayın tabi de. Ne oluyor aga? Tamam anladık, çok sesli, tamam. Bence de çok sesli bu arada. Aga bu ne aga? Şu otobanın birazcık daha ilerisinde şey var. Örnekköy'e dönen bir yol var. Oradan gidiliyor Karşıyaka'ya. Karşıyaka ne ya? Karagöl'e. Bak bir şey diyeyim mi? Şu borulardan çok ses çıkıyor ha. Şuradan bir kurtulayım artık ya. Oh! Dünya varmış. Ananı rüzgar. Üçümüz dediğim gibi yeni bir kanal açtık ve bayağı eğleniyoruz. O kanala şu anda iki tane video çektik. Gerçekten çok eğlenceli. Yani sadece motor üstünde değil, motorsuz hayatımızda da videolar çekmek ne bileyim çok güzel ve rahat geldi. O yüzden kanalımızın her şeyi hazır. İlk videosu da hazır. Şu anda linkini açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Gidip izlersiniz Karagöl'e gittiğimiz o videoyu. Şu anda yine Karagöl'e gidiyoruz. Bunu da izleyin. Amca izle bak. Aşağıya link bıraktım. Home tuşu. Duyuyor mu amca? Kanalın adı Home tuşu. Amca izle, Karagöl'e gidiyoruz bak. Bakmadı ki. Bunlar nerede kaldı bu arada? Ha, geliyorlar. Bu arada e, Karagöl'e de geçen defa gittiğimizde bir challenge yapmıştık. yüz liraya bir gün <laughs> geçirme. Bir market vardı. O markete gittik.
Her şeyi de anlatmayayım değil mi arkadaşlar? Eğlenceliydi. Bir de Karagöl'e tam gidemedik bu arada. Şu an Karagöl'e tam gideceğiz. Geçen defa yolda güzel bir yer bulduk. Orada oturduk. Çok güzeldi. Şimdi Karagöl'e gidiyoruz çünkü içimizde kaldı, fark ettik. Yeni kanalımıza hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yeni kanal güzel. Yerinizi alın. İkinci videoda çok eğlendik mesela bu arada. İlk videoda güzel de ikinci video daha güzel. <laughs> Üçüncüsü düşünsenize daha güzel olacak. Sonra dördüncü, üçüncüden de güzel olacak. Sonra beşinci, dördüncüden kötü olur. <laughs> O kadar da yükseltmeyelim arkadaşlar çıtayı. Abi sen ne yapıyorsun? Önüme kırdı. Önüme kırdı. Gelsin paralar. O arkadan vurduydu değil mi? Vurmasınlar bizi arkadan da. Geçen defa alışveriş yaptığımız marketi göstereyim şimdi size. Ay. Zaten sonrasında başka market yok. Samet biraz sinirlenmişti o markette ama. Ay burasıydı. Ben, ben kaçırıyordum az kalsın. Videoda da kaçırmıştık. Adam şimdi diyecek ki ben geçen defa nasıl güzel şeyler sattıysam yine geldiler. <laughs> Aa, ben bunu alıyorum.
İşte işte suyu.
Ben bunu alacağım. Ben bunu alıyorum. <laughs> Ne alıyorsunuz?
Kanka bu sefer bütçe sınırsız olduğu için
Yine aynı şeyi alacaksın.
ben kolay tek başıma yiyeceğim.
<laughs> Bütçe sınırsız olduğu için çapın hiç değişmemişsin ha.
Kanka niye değilsin, ben fakirim.
<laughs> Ben ne alayım ya? Soğuk değil mi?
Soğumsu. Penaltımsı.
<laughs> Offside'ımsı.
Bak bu iyi.
Nereden bildim elimde bunu alacağımı? Bu, bu çok çalkalanır, ben kola almayacağım. Çantada gidiyoruz. Ben böyle düz şeker. Ne?
Ben karpuzlu fuiste alacağım.
Aa, kapı vişne varsa ben kapı vişne alayım.
Kapı vişne yokmuş. Beraberiz abi.
Sen mi ödüyorsun hepsini?
Yok senle geçtim diye.
Neyse çapın sen çantaya at.
Ayrı ayrı mı alıyoruz abi?
Yok yok, hepsini al bir yerden abi.
Al abi hepsini ya, bir şey olmaz, biz samimiyiz.
<laughs> Dur lan, o kadar da samimi değil, sen öde. <laughs> Çiğdem istiyor musun Samet? Bu da mı bizim? Temassız abi.
Sen mi geçiyorsun?
Hı hı.
Geçtin ya, bir şey olmaz. Ne olacak? Şansın bize koyar mı ya?
Bazen paralar değil altmış beş.
Öyle değil.
Para abi vallahi yüksek para. Ben şimdi bunlardan faizli alacağım. Şimdi yazıyorum ben böyle. <laughs>
Can Sönmez'e koyar mı?
Koydu.
Kolay gelsin abi.
Ah, kolay gelsin abi.
Ekmek var mı?
Harbi mi?
O gün biz ekmek yok dedik ama varmış.
Kanka adamı zan altına bıraktık.
Ama abi fark ettiysen o gün geldiğimizde böyle çok şey gibi, YouTuber gibi geldik, ondan sevmedi. Şu an motovlogger olarak gelince sevdi bizi.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yapma Samet, dayanamam.
Oğlum arabayı niye buraya bıraktınız?
Aa, bizim arabayı buraya getirmişler. <laughs> Çantanı atacak mı çapın? Tamam. Sığmayacaksa söyle çapın.
İşte sıkışırsa kırılırsa ben bilmem.
Ne kırılacak ki? Siz su almışsınız oğlum, ne? <laughs> Kıyamam lan size. Su mu aldınız? Geçen defa susadınız ya.
Mola aldıysanız çok çalkalanacak, haberiniz olsun.
Ben Monster aldım. Ay düşüyorum düşüyorum. Hadi çapın. Hadi birader. Bak böyle gel, geri vites yok mu sende?
Düşse gülerdim bu arada.
Korktun mu?
<laughs> Yo.
Nasıl ya?
Dokunmadım ki, istersen düş, bana ne?
Keşke dokunsan korkardım bu arada.
Evet korkardım.
Ben dokunacağını sandım da dokunmadım.
Oh be, azıcık motor sürelim. Kaç gündür hava yağmurlu. Kaç yıl oldu motor kullanmıyoruz aga, bu ne? Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. O yaptı, ben yapmadım. O yaptı. <laughs> Ruh hastası adam. Ben kuzulara bakıyordum, yemin ederim. Kuzularla oğlaklar tepişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. O eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Köpeklere zorbalık yaptık lan. <laughs> Sarı kız minik buzuyu sütten kesti mi? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. O eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Of, çok seviyorum bu şarkıyı ya. Aga ne konuşuyorsunuz? Duymuyorum ben. Aa, El Fatiha. Lan lan lan. Vallahi okuyordum. Amin. Anca okuyabildim. Oğlum bu yolda ne zıplatıyor böyle? Geçen defa burada bir yerde mi durmuştuk? Benziyor da. Burası mıydı acaba ya? Ha yok, burası değil daha. Hayır. Ama yakın. Bu arada arkadaşlar buradaki köpekler diğer her yerdeki köpeklerden daha farklı. Buradakiler saldırır. Of, manzara da güzel ama ha. Aga ne oluyor? <laughs> <laughs> Manyak herif ya. <laughs> Bak çapının motorundan önce çapını gördüm böyle. Baktım böyle bir kafa bir şey, bir yerden bir kas çıkıyor. Ege'de ayı yoktu değil mi? Şuradan böyle bir ayı önümden koşsa altıma sıçarım. Kurt var galiba, ayı yok. Manzara güzel de yukarı çıktıkça hava soğuyor ya. Aa evet bak yaklaştık. Geçen defa şurada bir köpeğin yattığını hatırlıyorum. Samet'e laf mı soktum şimdi ben? Samet de burada bekliyordu. Dur ben biraz önden gideyim. Ha bak bir tane daha köpek burada yatıyor. Senlik bir şey yok, yat yat yat. Bu arada biz bu yoldan arabaya geldik ya. Arabayla geldiğimiz için yolu güzel zannettik galiba. Yol bok gibiymiş lan. Vallahi çok kötü yol. Bir şey yok, bir şey yok. Geçen defa şurada bir keçi sürüsüyle karşılaşmıştık. Koyun keçi. Aga bu ne? Tam döndüğün sırada böyle bir taş parçası zıplatıyor. Ha burada biraz yol güzel lan sanki bak. Bak buranın yolu biraz güzel. Kedi ne yapıyorsun? Kedi çekil. Aga be buranın anısı var. Burada oturmuştuk. Biz geldikten sonra çiçek açmış burası.
Aa.
Oturduğumuz yerler çiçek açmış lan.
Ben de gidiyorum çapın yanına.
Ben de. Geçen defa buraya bir motorcu gelmişti. Of be. Ne güzel olur buraya motorla gelmek demiştik. Geldik. <laughs>
Kanka videoyu o kadar eskiden çekmişiz ki çiçekler oluşmuş amına koyayım.
Heh. Eski, eskiden değil.
Yoktu.
Lan gerizekalı. <laughs> Eskiden değil. Ba- oturduğumuz yerlerde çiçek bitmiş diyeceksin. Ben öyle dedim. Bakalım. Bakalım Samet çapını seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor.
Seviyor mu?
Seviyorum lan tabii.
Niye bitmeden söylemedin o zaman?
Güvenemedim kanka.
<laughs>
Kanka bir şey. Niye durduk orada ha?
Çapın durdu. Çapın sen motorla buraya çıkamazsın.
Tekte çıkarım.
Çık. <laughs>
Yolumuz daha uzun.
Devam.
Ne oğlum, cross mu lan bu?
Bak bak vallahi bak sonra şuradan aşağı in.
Hadi hadi hasta olacağım.
Şu an bir dakika. Sen onun motoruyla çık.
Tamam olur mu?
Ne?
Çıkayım orada.
Çık.
Senin motorun.
Hayır oğlum.
Bırak çıksın öder.
Hayır, ödemesine sıkıntı yok. Ödeyecek zaten. Ödeyecek, onda sıkıntı yok. Ama gerek yok. Hadi gidelim. Şöyle bir şey var. Düştüğünde gidilmeyecek vaziyette bir şey olursa sıkıntı.
Yo çekici çağırırız.
Onunla mı uğraşacağız bir de?
Sen uğraşacaksın oğlum. Biz benim motorum mu sanki? <laughs> Manyağa bak. Ben niye uğraşıyorum? Ben eve giderim oğlum. <laughs> Hadi devam aga devam. Yol, yol bitmedi daha. Bacaklarım üşüdü lan. Bu yol nereye gider bilmem ama sürüyoruz işte. Tamam çapın tamam. Geçmeyeceğim tamam. Ulan biraz daha gelseymişiz, yollar güzelmiş aslında he. Aa burada da mezarlık var.
Amin. Efendim çapın. Bir Fatiha oku birader, mezarlığın yanından geçiyoruz. Anca gaz yap, teker yap. Senin ben. Bu arada arkadaşlar trafik kapalı alanlarda çekilmiş. Aa! Lan! Gördün mü? Yabani atlar gördük. Bekle. Sessiz mi? At mı avlayacaksın? Bak şu bana bakıyor. Ben gidiyorum ya. Bunlar <laughs> saldırgan da olabilir. Lan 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 manyak. Ödüm koptu, ruh hastası ya. Şuradan inecek sandım. Hadi hadi gidelim. Dön oğlum dön, nereye gidiyorsun? <laughs> Ben geri geri gidebilir miyim böyle? Ananı düşüyorum. Hadi gidelim, manzara çok güzel. Ne oluyor lan? Taş attı çapına. Taşlama lan çocuğu. <laughs> Aga hiçbirimizde nakit yok. Karagöl'e girişte inşallah kart geçiyordur. Evet arkadaşlar, Karagöl Tabiat Parkı'na giriş ücretli. Oğlum biz buradan geçmedik mi az önce? Paradoksa mı girdik, ne oldu? Dönerken karanlık olursa biraz sıkıntı ya. <laughs> Ki büyük ihtimalle öyle olacak gibi duruyor. Bakalım. Kim bilir ne suyu bu. Lan lan taş atma. Taş atma aslanım, taş atma. <laughs> Ne oldu?
Beyler.
He?
Hayallerim.
Yıkılmış.
Adamın evinin suru yıkılmış oğlum.
Aynen. <laughs>
Adam artık kaç para verecek kim bilir. Oha lan. Yazık lan.
Düşünsenize biz geçerken oluyormuş. Altımıza sıçardık. Aga yıkılmış, duvar yıkılmış. Bu duvar yıkılmasın. Bu duvar zaten heyelan için yok mu burada? Görevini yapmış mı yapmamış mı oluyor şimdi? Yola dökülmemiş aslında. Görevini yapmış oluyor. Ne oldu?
Yılmaz Erdoğan kafası.
Güldür güldür.
Nasıl kurguladım anında?
<laughs> Fena. <laughs> otuz yılın başında şaka yapınca erkekler. <laughs> Lan hayvan herif, aklım çıktı. E şimdi ne oldu? Şimdi daha az mı ıslanmış oldu yani? Ha, su atmamış oldu. Tamam kanka, en çok senin lastiğin kurudu, tamam. Tamam Samet. Onu yapacağına şöyle biraz topraktan git. Kurur zaten. Oğlum bak yemin ederim biz aynı yerlerden geçiyoruz gibi hissediyorum ha. Bu ne? Şurada taş var. Dikkat et çapın. Ben Samet'e hep kızıyordum da kanka senin yüzünden hep çukurlara giriyorum sen giriyorsun diye dedim. Aa bu ne? Çapın terk edilmiş.
Buraya akşam girsek var ya altımıza sıçarız.
Akşam değil gündüz video çekmeye geliyoruz.
Ne çekeceğiz gündüz?
Vlog.
Olur. <laughs>
Terk edilmiş eve geldik billahi. Okul galiba burası.
Çok güzel bu arada.
Hadi gidelim.
Korkunç ama. Sen bir de burayı akşam gör. Gündüz geliyormuşmuşmuş. Baksana komple terk edilmiş. Şu cinli köyler gibi duruyor lan, manyağa bak. Bak bak şuna bak. Şuna bak. Belki Samet'i kaçırdılar bile, haberimiz yok. Ne oldu?
Kafanı bekliyor.
Cinli köy bulduk.
He?
Cinli köy bulduk.
Gidelim.
Akşam gidelim. Çok karanlık duruyor ama. Burası bu arada zifiri karanlıktır gece. Lan önüne bak manyak herif. Samet taş atıyor ya. Aga git git bitmiyor. Karagöl fikri geçen defa da benden çıkmıştı. Şimdi de benden çıktı. Yemin ederim çok laf edecekler.
Kanka bu soğuk havada C H P gitmiş burada vantilatör aç.
He? Harbiden ya, israfın bu kadarı.
Altımıza
<laughs> Of. Of ananı sikeyim, düşüyordum az kalsın. <laughs> Manzaraya bak. Git kapat.
Kanka şimdi dava mava açarlar.
Bu arada ışığı yanıp sönüyor. Kumandasıyla var mı yanında evdeki kumanda?
Yok ben getirmedim.
Kapanır belki. <laughs>
Bilseydim getirirdim ya. Ha bitti bak şarjım.
Bende şey var, powerbank var.
Gerek yok, ben bitirdim zaten.
Çapın bu ne çapın? Çapın sen niye dağ taşı da almadın kanka?
Ne alayım ama?
Çok güzel olmuş bu arada. Bakayım şöyle çektin. Bir daha gelsene çapın be. Tam şöyle kanka. Tam böyle. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Bu sefer biraz daha sol taraf görünüyor ya, ondan dedim.
Yol aynısı.
Bakayım kanka.
Aynı. Bak.
Of, bu niye daha güzel oldu o zaman? Bak şuna bak. Bak şunu böyle çok yakından sol açıdan çekmişsin. Bu daha uzaktan.
Oğlum uzaktan motor mu çekilir amına koyayım?
Motor değil, kendimi çektim kanka. Neyse arkadaşlar, ben burada bir videoyu duraklatayım.
Daha duraklatmadın mı?
Yok.
Ben gidiyorum eve.
<laughs> Ay yok, gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Tekrardan. Eyvallah abim. Tekrardan yola çıkınca açacağım. Şimdilik hoşçakalın. Hadi gidelim. Benim yüzde yirmi yok yüzde on dokuz şarjım var. Kaç şarjı var? Benim on dokuz, hadi. Arkadaşlar uzun farım mavi, kısa farım sarı. İşte bu kadar da Fenerbahçeli izleyeceğim de Fenerbahçe sarı lacivert. Neyse, gecenin güzel yanı en azından araçlar görecek böyle geldiğimizi. Full ışıklı bir şeyler geliyor. Ha, önden gidiyor, pardon. Tamam kanka, tamam önden gidiyorum, tamam. Tamam, kurtlar ilk bana saldırsın diyeceğim de onlar ne? Onlar gerçekten ne? Ha, inekmiş.
Mı? <laughs> Neyse bunlar burada rahat rahat gezdiğine göre kurt yok. Oğlum bir şey diyeyim mi? Vallahi soğuk. Ben yine giyindim de geldim de. Samet de giyindi. Çapın biraz şu anki hava durumuna göre ince giyindi. Aa şurada da inekler varmış. Dikkat, inek çıkabilir. İnek varsa vahşi hayvan yoktur. Ya da bilmiyorum, belki inekler çok aşırı salak. Aga bunlar nerede? Bak ben korkuyorum, yapmayın. Ses geliyor. Geldik geldik hadi. Heh, onlar da geldi. Tamam, basmayalım biraz. Yavaş gidelim. Geldik geldik. <laughs> Bunu yirmi dakika önce de söylemiştim. Geldik geldik. Heh, geldik işte ya. Bak burası işte. İzmir Karagöl Tabiat Parkı. Giriş yok. Ne diyor? Karagöl Tabiat Parkı giriş ücreti alınır. O G M. Dikkat, göl kenarına araç koymak, çadır kurmak yasaktır. Kapı sabah sekizde açılır, akşam on sekizde kampçılar saat yirmi birde kadar giriş yapar. Giremiyoruz yani. Motosiklet kırk beş lira. Giriş ücretleri.
Yaya olarak gelelim ya. Bakmaya geldik de.
Aynen. Ne kadar mesafe var ki?
Selamünaleyküm abi, iyi akşamlar.
Kapat bir.
Abi kampa gelmeyi düşünüyorduk, öyle bakmaya geldik be.
Valla içeri şu saatten sonra alamayız abi.
En son kaçta alınıyor?
Yedi buçuk bitiyor hepsi.
Ha. Neyse arkadaşlar, geldik alınmadık. <laughs> Küfretme bana kanka, küfretme, kulaklarım çınlıyor, yapma.
Küfür etmedim de elim ayağım dondu ben. Ya ne bir olmuş dedim ama.
Çok soğuk. Harbiden çok soğuk, hadi. Dur Samet'i ortaya alalım, gel bir. Samet vizörünü kapatması lazım da burundan dolayı. Sen ortamıza geç. Sen önden geç. Çapın bariyer çalmış ya. Bir dakika. Bir saniye geliyorum hemen, bir saniye. Oğlum sen bariyer mi çaldın? Ne yapacaksın onu?
Eve koyacağım eve.
Ya sen ne manyak adamsın ya. Ruh hastası ya. Geç kanka, Karagöl de burasıymış arkadaşlar. Görmüyorsunuz ama Karagöl. Karagöl işte. Bakın kara. Göl de var. Karagöl. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı, kanalıma hala abone değilseniz yani yuh, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.